Damn. Kamera ne? Muharrem hepsi yaz mı? Oralarda yanmayacağız mı? Selamünaleyküm.
Ben çıkıyorum.
Ha? Ha?
Dinlenince gidersiniz ya.
Okey.
Sokağa.
<clears throat> Çıkardığına Tamam orada köpekli balık. Arkadaşlar hangi takımda olduğumu söylemeyeyim. Ben Beşiktaşlıyım zaten. Arka planda da gözüküyor yani. Şimdi biraz daha oyuna geçeriz belki. Bir tane video izleyelim. Olur mu? Yılların yılların en güzel, en çok oynanan oyunlar. Tamam. Şimdi başlayalım. Need for Need for Speed. Oh, dur dur dur. Doom'ça var. Dünya ve başlıyoruz. San Andreas'le Doom'un kapışması olur. Oo. Ha, wow. Wow, wow, wow. Çok şaşırdık. Wow. Of, çok iyi kanka. Niye Türkçe Half-Life 2 var. Çok oynamadım ama oynadım.
Battlefield. Bunu bilmiyorum. World of Warcraft. Half-Life, Animal Crossing. Ama oynamadım. Mortal Kombat 3. Tanıdıklarımız WoW var. Ben yok bilmiyorum. Biliyordum ben. Bileydim böyle öleceğim. GTA 4 çok az oynanmış ya. Baksana 420 kişi oynamış. San Andreas bile, yani eskisi bile daha çok oynanıyor. Yani eskisi San Andreas bile 2 milyon 600 bin oynanıyor bence. Çok iyi. Oo, GTA 4 uçtu bir zamanlar. Zaten uçuyordu ama. Öyle bir oynandı ki. Diablo. O Dota 2 mi? Dota 2 bu o kadar oldu mu lan? Dota 2 o kadar oynandı mı çıkmadı ki. Bilemem. 2008'de çıkan bir oyun. Hala günümüze kadar oynanıyor valla. WoW gidiyor gidiyor. Mario. Daha Super Mario oynanıyor. Oo, FIFA 10 geliyor. Ama çok oynanmıyor. Sims 4, Sims 2, Sims şu anda ortada kapışıyor. Bak. Bak şöyle oluyor. Dota var ya. Ay, FIFA 10 var ya. Bir geliyor, bir gidiyor. Geliyor, bir gidiyor. Öyle. O Minecraft geldi. Minecraft. Minecraft'ın o kaybesini. Black Ops'a bak. Call of Duty'nin Black Ops'u var. Ve Minecraft. Tabii ki o oyunda çok oynandı. Evet. Minecraft kapıyı çekiyor. Yani. Aa, oy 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 oy. Skyline bak. Skyline'a bak. Ben Skyline okuyamıyorum. Skyline. Danilo, Danilo, Diablo. Danilo diyorum. Son 3. Şu an çok oynandı lan. Nasıl kararsız? Minecraft şu anda uçuyor da uçuyor. Black Ops. Black Ops geliyor bir gidiyor. Öyle.
Oğlum. Eskiden mi kuruldu lan? Aha, GTA 5 mi gördüm ben? Evet, GTA 5 bak. Bu uçacak şimdi. Bir zamanlar. Al. Bu ne ya? GTA 5 yani uçtu. Gitti gitti gitti. Yani GTA 5 çok yani çok oynamıştır. Nasıl San Andreas hala oynanıyor. Kaç? Lan 2002 yıl 2004 yılında çıkmış bir oyun oynama verdi. Baksana GTA 5'i geçti lan. O Destiny geldi. Destiny 2 çok var. Dota var. Dota. Varsa bilmiyorum. Dota 2 hiç oynamadım. Oo, CSGO, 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 CSGO çok. Ben ne oldum? What the fuck? League of LOL, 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 LOL. LOL geldi, LOL. LOL geldi. Destiny geldi. Destiny. Destiny. Bak oynadım. Çok az oynadım. Ama Destiny 2 oynadım. Yani biri oynamadım. Ben de çok şey yoktu. Destiny oynamadım hiç. 2 oynadım. İşte oy oy oy, Pokemon'a bak. Yavaş Pokemon Go ya. FIFA 17 geldi. Bitti. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Çok basit. Takip edelim. Overwatch. Overwatch geldi. Yani anlayamadım. Oo, Destiny 2 geldi. Bir zamanlar uçmuştu. Çıkış tarihinde uçmuş. Şimdi ben 2016'da doğdum. Oo, Fortnite. Fortnite. Fortnite geldi. Fortnite geldi. Fortnite geldi. Fortnite'e bu arada çevireyim. Ama nasıl bir oyun oldu? O Clash of Clans oynadım. Çok oynadım. Annemin telefonunda oynadım bayağı. Ve tabii. Oynadım bayağı. Şehrimi bir kurdum, her yeri dövüyordum. Oo, Red Dead Redemption 2.
O FIFA 19 geliyor şimdi. Oh. Resident Evil Apex'i var. Apex Legends'ı var. Kanka ben de baksana bak, bir şey söyleyeyim mi? Bak. Ben de yükleyebilirim. Ben şimdi Apex EA'dan yüklüyorum değil mi? EA. EA var mı bende? Bak gördün mü, bak EA var, yükleyebilirim yani. Ama onun kapasitesi 76 GB yani uçuyor. Yani uçtuğu için uçuyor yani bak. Bu arada bak. Bu hala oyun. Bunu hiç bilmiyorum ama bu kadar. Nasıl oynandı lan? Aa dur dur, Among Us geliyor. Among Us geliyor. Among Us, Among Us. Gel oğlum. Oğlum çıktı. Among Us. Aa, Among Us'u niye göstermiyorsun sen? Among Us yok mu? Neyse arkadaşlar, videoyu bay bay. Bitireceğim artık. 9 dakika olmuş. Hadi bye bye.